Nerede?
Mid bakacağım. Cypher'lar içeride. Omunlar içeride.
Oğlum adam girmiş amına.
Ay, ay gelebilir. Bekle Feyzi bir dakika.
Spike planted.
Sorry,
Spike down A.
Down. Come on, let's go.
Tüpün içinde.
thirty seconds left. One enemy remaining.
Healers down. My ultimate's ready.
Soba üstte çok kolay.
One enemy remaining.
Come on, let's go.
Fire in the hole! One enemy remaining.
Bir an alamayacağım.
Attackers win.
And that's how it gets done.
Adamın üstüne tutuyor, sağa sola gidiyor mermi.